Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de çok iyiyim. Bomba gibiyim. Bugün içimde inanılmaz bir enerji var. Niye bilmiyorum. üç haftadır falan izin kullanmadığım halde çok enerjiyim arkadaşlar. Galiba sabahları uykumu alıyorum. dokuza kadar yatıyorum ya, ondan galiba arkadaşlar. İşimin de en güzel özelliği bu dokuzda işbaşı yapmam arkadaşlar. Ee, bugün gününüz nasıl geçti? Benim günüm çok güzeldi. İşteydim. Biraz yorucu olsa da çok öyle yorucu bir işim değil. Biliyorsunuz marketteyim, kasadayım. O yüzden fazla yorulmuyorum. Oturarak yaptığım bir iş. Ondan dolayı bugün eve geldim. Ee, şey videoma başlamadan önce dedim, üstümü başımı değiştirmeden önce dedim bir videomu başlatayım. Ee, videomun içeriğini anlatayım. Ondan sonra dedim üstümü başımı değiştirir. Ondan sonra işime koyulurum dedim. Dün sizlerle bir temizlik videosu paylaştım arkadaşlar. Aslında daha evde yapılması gereken iş çok ama bugün psikolojim hiçbir şekilde temizlik yapmama elverişli değil. Ondan dolayı bugün temizlik yapmayacağım. Zaten iznime de daha iki üç gün var. O zamana kadar hallederim. Çok bir işim yok zaten. Bu arada şalımı farklı isteyenler arkadaşlar, bugün böyle önünü kapatarak yaptım. Bir nasıl olmuş sizce? Farklı şal modelleri yapacağım arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için tamam tesettüre uygun değil. Bunu eleştiren arkadaşlarımız da oldu ama ben kendimi o şekilde rahat hissettiğim için ve sıcakta bunaldığım için ondan dolayı o şekilde yapıyordum. Normalde farklı modeller yapıyorum. Evet, kış vakitlerinde kazak giydiğim zamanlar falan çok değişik modeller yapıyorum ki zamanla göreceksiniz de artık kış ayına da geçtik, bunalma <laughs> olmaz yani. Aksine üşüdüğümüz için dolayacağız da dolayacağız. Ondan dolayı onu da aydınlatmak istedim burada. Arkadaşlar eve geldim. Lafı fazla uzatmayayım. Bugün yemek yapacağız. Emir dün balık almış. Ama dünden bir akşam önceden haşlamamız kaldığı için yapmadım. Boşa gitmesin diye. Ben balığımı çıkarttım şimdi. Hamsi almış. Bayağıdan beri canım hamsi istiyordu. Hamsi almış, onu yapacağız. Ondan sonra babamgile gitmeyi düşünüyoruz çaya. Onları aradım. Ee, akşam çaya ya siz gelin ya biz gelin diye. Büyük bir ihtimalle biz gideceğiz. Ama Emir bir gelsin, yorgun olup olmadığını bilmiyorum. Onun durumuna göre gitmeyi düşünüyoruz. Orada çeker miyim çekmez miyim hiçbir fikrim yok. Büyük bir ihtimalle gidersek çekerim size. Ama bugün e, balığımı kızartacağım. Yanına bir de salata yapacağım arkadaşlar. Başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bence yeterli olur. Biraz da turp vardı. Eğer içi geçmediyse o turpları da doğrarım yanına. Bence yeterli olur. Çünkü bir kilo balık almış, fazlasıyla yeter. Gelirken bir de ekmek alacak. Bu kadar.
Ben gideyim üstümü başımı bir değiştireyim de çok fazla lafa dalmadan dışarıdan geldiğim kıyafetlerimleyim hala. Videomu başlatayım dedim. Ee, bir yere gitmeyin, burada kalın, hemen geliyorum. Evet, ben şipşak geldim arkadaşlar. Böyle hemen videoyu durdur başlat tabii şey oldu, erken oldu gibi geliyor size ama aradan bir saat geçti. Bir saat sonra ben kameranın karşısına gelebildim. Balıklarımı yıkadım arkadaşlar, şöyle size göstereyim aldığımız balıkları. Ee, güya Emir temizletmişti ama ben bunu bir daha elden geçirdim çünkü hiç içime sinmedi. Ondan dolayı tekrardan güzelce yıkadım. Şimdi unlayacağım, kızartacağım. İlk önce unumuzu getirelim, tuzumuzu falan ayarlayalım. Ondan sonra başlayalım. İlk önce yağımızı koyalım. Yağımız ısınsın. Şöyle yağımız bir taraftan ısınsın. Yağ koymuştum aslında. Az geldi galiba. Biraz daha yağ koyacağım. Yağın geri kalanını da şurada yağdanlığıma katayım da. Böyle şişeyle uğraşması zor oluyor. Ay, dökemedim bir türlü. Bunu da dökmesi zor oldu. Niye biliyor musunuz? Bu yağların ağzında normalde bir, bir tane şey var ya, böyle parmağınızı takıp çıkarttığınız. Onu ters bir şekilde taktığınız zaman yavaş yavaş akıtıyor arkadaşlar. Bu arada şarjım az kalmış, onun bildirimi geldi. Onu ters takmıştım bir anda dökülmesin diye. Ondan dolayı az akıttı. Bunu takayım, bir an önce kaldırayım da işime başlayayım, yoksa bitmeyecek. Yağımı da koydum çünkü. Tuz aldım biraz. <laughs> Siz de görün ya. Tek başıma yapmayayım değil mi? Şöyle aşağıya iyiyim. Tuz çok mu olacak ne? Wow, çok oldu galiba. Tuzu çok olunca yenmez. Biraz un. Arkadaşlar şimdi beyaz unum var maalesef ki. Normalde mısır unu olsa harika olur. Müthiş olur yani. Efsane bir şey olur. Ama şimdilik normal unumuz var. Yanına bir de salata yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra işim biter. Bugünlük böyle geçiştirelim. Allah herkese daha çok versin inşallah. Canı çeken hamile arkadaşlarımız falan varsa hakkını helal etsin lütfen. Bu arada arkadaşlar sizle bir de konuşma yapmak istiyorum. Bu konuşmayı aslında canlı yayınım açıldığı zaman falan yapmak istiyorum da daha canlı yayınımın açılmasına yüz abonem var. Şöyle biraz sizi yukarıya kaldırmıyor. Böyle çok aşağıda kaldınız. Yüzünüzü hiç göremiyorum.
Şöyle bu tarafa çekeyim bunu da biraz. Ee, arkadaşlar dokuz yüz on küsür falan olduk inşallah. doksan abone sonra canlı yayınlarımızı açabileceğiz. Her türlü sohbetimizi edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Birbirimizle tanışacağız. Yüz yüze bütün sorularımızı sorabileceğiz. Yani ne bileyim, daha güzel olacak gibime gidiyor. İnşallah bin abone oluruz bir an önce. Ben bayağı heyecanlanmaya başladım. dokuz yüz abone olduk. Benim hiç buralara gelebileceğime pek ümidim yoktu. Yani gelmek istiyordum. Ama bu kadar çabuk sürede gelebileceğimi tahmin etmiyordum. Çok şükür geldik bazı ablalarımızın sayesinde, bir de e, yardımcı olan ablalarımız oldu. Beni paylaşan ablalarımız oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim onlara. Onların hakkını da yiyemem. Ya da bir tarafta ısınıyorsa yanmasın da. Ona da bakayım. Aksilik gibi maşa da yok. Şimdi ben bunu çatalla tek tek nasıl çevireceğim? Bayağı unladık arkadaşlar. Birini bir deneyelim mi ya? Gelin hep birlikte deneyelim ya. Siz öyle uzakta kalmayın. Üvey evlat gibi olur öyle. Şöyle az eğileyim. Elim unlu unlu tripoda değiyorum ya. Evet. Harika olmuş. Ama bu ocakta bu tava durmuyor. Emir'in gelmesine de az bir şey kaldı. O gelene kadar yetiştireyim. Sonra her akşam fix bizim e, yürüyüşe çıkıyoruz artık. Kendimize böyle bir şey karar verdik. Her yemekten sonra akşamleyin bir saat yürüyüş yapıyoruz. Hem sohbet ediyoruz, güzel oluyor. Günümüzü anlatıyoruz. İkimiz de çalıştığımız için bir sosyal aktivitemiz yok. Emir yakında gidecek biliyorsunuz. Ondan dolayı hem birbirimize vakit ayırma babında iyi oldu. Kalan balıklarımı da bir taraftan unlayayım da gene laf edelim. Laf edelim. Şimdi buna da laf etmezler herhalde. Laf edelim dedim ya. Arkadaşlarımızın bazıları eleştiriyor beni. Canları sağ olsun, eleştiriye açığım tabii ki. Hiçbir şekilde biliyorsunuzdur beni. E, yine aşağıda kaldım. Allah'ım yarabbim, olacak şey değil. Beni biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben hiçbir e, takipçime hiçbir şekilde kötü yorum yapmam. Yapamam. Çünkü bu benim karakterimde yok. Ee, onlar yani ne bileyim ya, burada çok sevdiğim ablalarım oldu. Çok güzel şeyler yazıyorlar. Böyle kötü yazanlar da var. Tabii ki çöpsüz üzüm yoktur. Mutlaka ki kötü yorum yazan da olacak. O da nazar boncuğumuz olsun. Ama birbirimizi kırmaya gerek yok ki bence. Mesela kötü bir şey yapılmıyor yani burada. Ben günümden birkaç parçayı sizlerle çekip paylaşmak istiyorum. Gerek konuşmamı, gerek giyiniş tarzımı, davranışımı havalı bulanlar varmış. Yani çok havalıymışım, burnum çok havadaymış, ukalaymışım.
Öyle yazanlar olmuş. Aslında ben yorumlara takılan, pek takılan birisi değilim. Yani kafaya takan birisi değilim. Buna dili, bunu dile de getirmek istemem. Bu ilk ve son olur zaten yorumlar hakkında yorum yaptım. Kırıcı olmamıza gerek yok bence. Kötü bir şey de yazmamıza gerek yok. Hani yazan arkadaşlarımız var. Onlar kendilerini biliyorlar. Canları sağ olsun. Ee, on, onların demesiyle şivemden, kendimden, özümden değişecek değilim. Ben neysem oyum. Beni seven ablalarım, takipçilerim de zaten ben ben olduğum için seviyorlar. Ben şimdiden sonra mesela değişik konuşsam diyecekler ki ne oldu, bu değişti. Yani bu bana yakışan bir hareket olmaz. O yüzden ben olduğum gibi kalacağım. Bana kötü yorum yazan arkadaşlarımız eğer hoşuna gitmiyorsam takip etmesin. Ee, öyle söyleyeyim yani. Zaten beni seven ablalarım da hoşuna gitmeyen bir şey olduğu zaman çok güzel dillerle bana anlatıyorlar. Canım şöyle yap, böyle yap veya şu yaptığın yanlıştı, şu yanlıştı, bu yanlıştı. Mesela bir ablam bugün yazmış. Demiş canım hani e, başörtünü farklı yap. Hani sürekli aynı yapma. Ne kadar güzel bir yorum. E, mesela ben bunu dikkate alırım çünkü beni seven birisi ve sürekli yorum yapan birisi benim hakkımda böyle düşünüyorsa ben ona hak veririm. Çünkü beni düşünüyor, benim iyiliğimi istiyor. Rabbim herkesin karşısına hayırlı insanlar çıkartsın arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki yorumlarımda benim böyle e, birbirine bağlı bir ailem yok. Yani herkes kendinden kopuk. E, anne baba küçükken ayrıldığı için. Ama biz e, kopmadık kardeşler olarak iyiyiz. Yani çok şükür iyiyiz, kopmadık. Şimdiki annem de iyi çok şükür. E, burada da mesela şimdi kocaman bir aile olduk. Ben mesela çok alıştım buraya. Video çekmeden yapamıyorum. Alışmışım. Ne yaparsam yapayım size mutlaka göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Ne bileyim oradan gelen yorumlar beni çok mutlu ediyor. Çok hoşuma gidiyor. Ondan dolayı her yerim hamur oldu, lafa dalacağım derken bir taraftan sizin de başınızı şişirdim. Kusura bakmayın. Sıkıcı bir video olsun istemiyorum. O yüzden ben şu balıkları bir kızartayım. Salatamıza geçelim. Yoksa bugün akşam bitmeyecek. Arkadaşlar şimdi salataya geçiyoruz. Salataya geçmeden önce eksiklerim varmış arkadaşlar. Emir de geliyormuş şu an. Ona da bir şey diyemedim. Çünkü birkaç tane sipariş verdim. Diyecek şimdi taksit taksit mi alıyorsun? Aslında alır geri döner de. Şimdi kendi arabamızla gitmedi. İş arabasıyla geliyor ya, o yüzden eziyet olmasın diye söylemedim. Malzemelerimi göstereyim. Soğan, turp ve salatalık var arkadaşlar. Bundan nasıl bir salata çıkaracağım bilmiyorum. Daha önce yapmadım. Bu arada balıklarım kızarıyor. Size onun son halinde göstereceğim. Ben ilk önce salatalığımı bir doğramak istiyorum. Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak ama güzel olup olmayacağını hiç zannetmiyorum.
Şey, e, turpu rendelemeyi düşünüyorum. E, şöyle hep birlikte bir yapalım bakalım nasıl bir salata çıkacak ortadan. Ben pek hoşumuza gideceğini düşünmüyorum ama yine de yapıyorum. Domatesi yarın kendim alırım. Evet arkadaşlar, ben işimi bitirdim. Bulaşıklarımız da yıkandı. Şimdi yürüyüşe giderken şu çöpü de çöpe götüreceğiz. Ocağımı falan da sildim. Bütün işim bitti. Yemeğim de hazır. Emir de gelmişti aslında ama tekrardan çıktı. Balığı kızartmıştım arkadaşlar, biliyorsunuz kızartırken. Yani unlarken falan gördünüz. Emir dedi balık çok olmuş yemeyiz. Kola almaya gitti. Ee, giderken de babamgile balığın birazını götürdü arkadaşlar. Hani heba olmasın dedi. Biz dedi hepsini yiyemeyeceğiz. Boşu boşuna gitmesin. Çöpe dökülmesin dedi. Ben de tamam dedim. Tabağın birisine kattık. Ee, geçerken zaten babamgilin oradan geçiyor biliyorsunuz, evler yakın. Geçerken babamgile bırakayım da onlar da yesin dedi. Onlar da zaten anca yiyorlardır akşam yemeğini. Tarlada uğraşıyorlar. Babamgil çiftçi. Bilmeyen arkadaşlar varsa sera işiyle falan uğraşıyorlar. Bir arazimiz var. Orayı sera olarak kapatmaya çalışıyorlar şu anda. O yüzden işleri biraz yoğun. Biraz götürdü, anneme de kolaylık olmuştur, iyi olmuştur. Babam balığı çok sever çünkü annem pek sevmez de. Babam balık için ölür yani, çok sever. Size soframızı da şöyle bir göstereyim ben. Şöyle soframız arkadaşlar, salatamız bu şekilde oldu, domatessiz. Emir Bey geldi. Ee, şu da Hatice ablanın kattığı pestilden. Bir dakika, ilk önce kapıyı açalım. Emir çıldırır yoksa.
Dur bir dakika. Kim o? <laughs> Ses vermiyor ya. Aşkım. Maskeyi nerede buldun?
Aldım aşkım.
Niye?
Nasıl niye? Maskeyi niye aldılar?
Bak. Aşkım var maskemiz zaten, böyle yarasa gibi olmuşsun. <laughs>
Ne yapıyor?
Kapat. İyi aşkım, senin gelişini çektim de bir miktar. Sofrayı çekiyordum. Tam ne aldın? Gene bir sürü şey almışsın. Var mıymış limon babamgilde?
Varmış. Ağaçtan kopardım.
Yemek yemişler mi?
Yemişler.
Olsun. Babamgilden limon istemiştim de ağaçtan koparmışlar. Cips, kola falan almış. Soframız böyle. Aşkım nasıl, istediğin ekstra bir şey var mı?
On numara olmuş aşkım, ellerine sağlık.
İyi hadi elini yüzünü yıka da gel. Ben kata durayım şunları. Limonu falan da keseyim. Bakın arkadaşlar, bunlar bizim kendi bahçemizden. Ağacımızdan. Kolayı da şöyle çıkaralım. Cipsleri şuraya koyayım da onları dolaba kaldırırım ya da çekmeceye. Şöyle dursun, limonun birisini keselim. Çünkü salataya sıkmadım. Şeyi de sıkmadım. Neydi onun adı? Bir dakika. Şimdi e, balığa da lazım. Evet, limonumuzu da kestik şöyle. Şu limon arkadaşlar tuzla yemelik limon. Tam çok güzel. Biz önce küçükken ağaçtan koparıp koparıp yerdik. Şuna sıkmadım. Şuna sıkayım da. Limondan huylanan arkadaşlarımız varsa lütfen hakkınızı helal edin. Şöyle bunu şöyle kenara bırakayım. Şuna gerçi kılçık atacağız. Şunun için dursun.
Aşkım.
Efendim?
Maşallah yine her tarafın ışığı yanıyor.
<laughs> Emir ışıkları söndüre söndüre geliyor şu an. Evet arkadaşlar, ev soframız böyleydi. Hepsini hazırladım. Şimdi biz afiyetle yiyeceğiz. Ondan sonra yürüyüşe çıkacağız. Uğrarsak babamgile falan uğrayacağız. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.